Asil abi hoş geldin. İyi abi. Abi hoş geldin. Nasılsın? Sağ ol abi. Abi biz şey kullanmak istedik. Öyle tutma, yan tut sürekli, olur mu? Baksana gaza getiriyor beni. Neden böyle yapıyor bilemedim abi. Tebrik ederim. Ee, yorumlarını beklerim.
Türkiye yap. Türkiye Pet platformuna teşekkür ediyorum. Çekilişten böyle tut onu göster.
Çekilişten Türkiye Pet Platformu'na platformuna teşekkür ederim.
Platformuna.
Biz teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Adam akvaryumları lepises'ten geçirmiyor.
Birader ne
Şirin Baba yazmasın altına abi.
Öyle yazacak zaten.
Şirin Baba ayıp olur.
Evet.
Erkan abi.